Kadına şiddet Türkiye'de büyük bir sorun. Sivil toplum örgütleri şiddet öncesi ve sonrası için var gücüyle çalışıyor. Ama kadınlar şiddet anında yalnız. Kadınlara şiddet anında yardım eden bir aplikasyon. Vodafone Kırmızı Işık aplikasyonu. Kadınlar şiddet göreceklerini hissettiklerinde telefonu sallıyor. Güvendikleri üç kişiye gizlice S M S ve konum bildirimi gidiyor. Mesajın ulaştığı kişiler olay yerine gelip şiddeti önleyebiliyor. Kırmızı Işık gizli bir uygulama. Çünkü erkekler kırmızı ışığı sadece fener uygulaması olarak biliyor. Ne yapacaksak erkeklere göstermeden yapmalıydık. Televizyonsuz, radyosuz ve outdoorsuz. Erkeklerin ilgisini çekmeyecek kadınsal mevzular bulduk. Angels dantel, kaşıkla eyeliner çekme ve saç toplama gibi. Kadınlarla yakın temasa geçebileceğimiz sosyal medyayı kullandık. Bu kadınsal konularda uzun tutorial'lar hazırladık. Erkeklerin fark etmemesi için aplikasyon tanıtımını videoların içine gizledik. Video ilerledikçe anlatılan kadınsı bilgiler nedeniyle erkeklerin videoya olan ilgisi azaldı. Anlatıcılarımız kadınlarla baş başa kaldığındaysa aplikasyonu anlatmaya başladılar.
Merhaba hanımlar, yepyeni bir makyaj videosuyla karşınızdayım. Bunun için de çok şaşıracağınız bir şey kullanacağım. Bir tatlı kaşığı. Biraz belirgin olmadı galiba. Daha net görebilin diye. Ve kuyruk çizgimizi çekiyoruz. Tabii çekmeden önce ben size başka bir konudan bahsetmek istiyorum. Hanımlar, videonun bu dakikasından sonra eminim ki artık kadın kadına konuşmaya başladık. Muza ilk indirdiğimizde basit bir el feneri görünüyor. Ve eyelinerımı sürmeye kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, aynı işlemi diğer gözümde de yapacağım şimdi.
Oyuncularımızı kadınlar tarafından çok izlenen Derya Baykal'ın televizyon programına çıkardık. Onları ünlü bloggerlarmış gibi tanıttık ve mikro sitelere yönlendirdik. Gazetelere, okuyucuları mikro sitelere yönlendiren logosuz ilanlar verdik. Gizliliği devam ettirdik. Kadınları erkeklerin olmadığı özel anlarında yakalamayı hedefledik. Elle ısıtılan ağda bantları hazırladık. Farkları gizli mesajımızı taşımalarıydı. Kadınlar ağda bantlarını kullanırken uygulamamızın linkini gördüler. İç çamaşırı, bikini gibi kıyafetlere ikinci bir etiket hazırladık. Kadınlar rahatsız etmemesi için kesip atmaya alışık oldukları etiketleri yine kestiler. Ama bu kez mesajımızla karşılaştılar. Soyunma odaları, kadınlar tuvaleti gibi yerlere özel uygulamalar yaptık. Videolarımızı iki yüz binden fazla kadın izledi ve Facebook, Twitter gibi sosyal mecralarda erkeklerin dikkatini çekmeden paylaştılar. Bizim gibi onlar da şifreli konuştular. beş bin dokuz yüz yirmi üç kadın uygulamayı indirdi. üç bin üç yüz on altı kadın yardım çağrısında bulundu. Mass medyada iletişim yapmamıza rağmen erkekler bizi hiç fark etmedi. Tabii bu oda dışındakiler. Şşş.